Ustalarım merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Aral Pnömatik olarak bugün size kompresörler hakkında bilgi vereceğim. Şimdi kompresörler hakkında kompresörlerin bakımları, kompresörlerin montajları, kompresörlerin elektrik bağlantıları ile ilgili sıkıntıları, kompresörlerde işte nelere dikkat edilmesi gerekiyor, kullanırken ne yapılması gerekiyor, ilk kurulumda neler gerekiyor, İlerleyen zamanlarda işte günlük olarak yapılması gerekenler, günlük kontroller, aynı zamanda suyunun boşaltılması. Şimdi kompresörlerle şöyle başlayacağım kompresörlerin tanıtımına. Şimdi bu gördüğünüz 300 litre 2 kafalı 8 bar bir kompresör. Yani bu kompresör 8 bar, 9 bara da çıkartabilirsiniz. Bunların aynı zamanda 2 kafalı olup da 12 bar olanı da var. Burada gördüğünüz kompresör 500 litredir. 500 litre 3 kafa. Bu da 8 barlık bir kompresördür. Bu kompresörü de 10 barda kullanabilirsiniz. Herkes bana şunu soruyor. Yani ustalarım, işte müşterilerimiz bize sordukları şu. İlla diyorlar ki 12 bar bana bir kompresör lazım. Hayır, 12 bar kompresör lazım değil. Sanmayın ki 12 bar yüksek basınçlı bir kompresör demek iyi hava demek. Şimdi iyi havanın ihtiyacı olan, iyi havaya ihtiyacı olan kullanıcılar var. Ama aynı zamanda bir de yüksek basınca ihtiyacı olan kullanıcılar var. Yüksek basınç demek iyi hava demek değildir. Kompresörün çok hava vermesi demek değildir. Bakın buna mutlaka ama mutlaka dikkat edeceğiz. Şimdi bu gördüğünüz 300 litre kompresör, bu gördüğünüz 500 litre kompresör, bu gördüğünüz 200 litre, 220 litre sessiz kompresör. Burada 50 litrelikler var, 100 litrelikler var. Yine arada bir tane daha 200 litre var. Şu an 200 litre burada yerimiz olmadığı için onu koyamadım ben. Bizim en çok sattığımız kompresör 200 litre olan. Şimdi 200 litre kompresörle, yani 200 litre 8 bar 9 bar bir kompresörle iki tane havalı bijon tabancası, bir tane cırcır rahatlıkla çalışabilirsiniz. Yani bir usta ya da iki usta rahatlıkla 200 litre bir kompresörle çalışabilir. Ama ben bugün size hani orta segmentte, ortada bir 300 litre bir kompresörün kurulumundan başlayacağım. Şimdi kurulumda bu kompresör size şu şekilde gelecek zaten. Bizim sevkiyatımızda üstünde bir poşet var. Güzel bir sarılmış vaziyette ama ben bu poşeti açtım. Şimdi geldiğinde bu şekilde geliyor. Zaten fatura aldığınız takdirde ürün garantili. 2 yıl mutlaka ve mutlaka satıcı ve üretici garantisinde. Bu hava filtreleri işte kompresörün içine toz girmesin, toz emişi olmasın diye. Tek tek bir de bu ikincisi de bu. Bunu da takıyorum. Bakın bu filtrelerin içindeki en baştan şimdi bu filtrelerin içindeki şurayı söküyorum şöyle güzelce. Şunu söküyorum. Şurada Şurada gördüğünüz şu filtreler. Bu filtreleri yani 3 ay ya da çok tozlu bir yerde çalışıyorsanız 6 ayda, en kötü 6 ayda bir bu filtreleri mutlaka ama mutlaka değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu filtreler yani insan nasıl insanın ciğeri gibi kompresörün de hava alan ve tozu tutan yer burası. Bu toz buradan içeri toz, pislik ya da ne bileyim partikül, başka parçalar girdiği zaman kompresörün pistonuna gidiyor ve pistonda ağır sıkıntılar yaşanıyor. İlk önce size kompresörün montajından başlayacağım. Bakın şimdi burada bir kablomuz var. Bu kablomuz trifazedir. Şöyle gördüğünüz gibi trifaze. Bu birincisi bir faz, ikincisi ikinci faz, üçüncüsü üçüncü faz, dördüncüsü nötr. Fişimizi böyle bağlıyoruz. Şimdi şurada bakın bunu anlatayım size. Bu çok önemli bir parçadır. Bunun ne olduğunu size tam olarak anlatayım. Bu gördüğünüz parça akım koruma şalteri. Yani bu kompresör trifaze bir kompresördür. 3 ceyran, 3 tane faz, bir tane nötrü vardır. Şimdi bu 3 fazdan birinci faz, ikinci faz ve üçüncü faz. Şimdi bu akım kontrol şalteri şehir ceyranından fazın bir tanesi düşük geldiği zaman ya da fazın bir tanesi gelmediği zaman şalter der ki ben çalışmıyorum, kompresörün motorunu çalıştırmıyorum der. Ne zaman ki siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın çalıştırmaya çalışın. Bakın şurada aç kapı düğmesi vardır. Bu aç kapı düğmesine ne kadar basarsanız basın kompresör çalışmaz. Çünkü şöyle bir durum var. Bu akım kontrol şalteri olmayan kompresörlerde kompresör başlıyor çalışmaya, bir çalışmıyor yani şunu yapıyor. Başlayacağı zaman ın diye bir ses geliyor. Bu ınlama 30 saniye 40 saniye sonunda motor yanar. Yani bu motor haşlandı derler, motor yandı derler. O hınlamanın sebebi fazın bir tanesinin gelmemesi, şunun gelmemesi ya da düşük gelmesidir. O yüzden her bağlantı yapılan mutlaka aldığınız kompresörde akım kontrol şalteri olsun. Akım kontrol şalteri yoksa da siz elektrik ürünleri satan bir yerden akım kontrol şalteri almanız gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka bir tane her kompresörde 200'lük, 500'lük kompresörde akım kontrol şalteri olması gerekiyor. Çünkü motoru alırsınız. Şimdi bu kompresörün piston bölümü, tank bölümü, diğer parçaları her şeyi garantilidir. Ama motorda garanti yoktur. Onu size söylüyorum. Garanti vermezler motora. Çünkü dediğim gibi fazın biri gelmediği zaman ya da düşük geldiği zaman yanar. Ama bizim kompresörümüz akım kontrol şalteri olduğu için kompresörümüz koruma altında. Şurada bir tane cıvatamız var. Bu kapağını açmak için şunu hafiften gevşetiyoruz. Şunu şöyle hafiften yukarı doğru kaldırarak şunu çıkartıyoruz, koyuyoruz. Şuradan bu üç kabloyu sokuyorum. Şimdi bizim bu kompresörde şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim kompresörümüzde nötrsüz çalışıyor bu. Şimdi Şurada L1 birinci faz, L2 ikinci faz, L3 üçüncü faz, No da nötrdür. Ama bu kompresörde nötr bağlamıyorum ben. Şimdi bunlar da dikkat etmemiz gereken, bunu bağlarken dikkat etmemiz gereken en önemli şey, onu anlatayım ben size. Oradan geçelim. Şimdi bu fazlarda trifaze motorların yönü vardır. Fazların bağlantı şekline göre motorların yönü vardır. Burada da yani trifaze kompresörlerin hepsinde şu ok olur. Hadi diyelim ki bu ok olmadı. İşte ikinci el bir kompresör aldınız. Bu okun olmadığını gördünüz. Silinmiş. Şimdi bu kompresörü şuradan çekersen Ekrem. Gel şuraya. Şimdi şurada bir görüyorsunuz pervane var. Pervane döndüğü zaman yani benim kompresörüm şu şekilde. Yani bu şekilde dönmesi gerekiyor. Ok yönü de bunu gösteriyor. Pervanenin dönüş şekli. Pervane dönerken hava, motor, yani şu pervane, şu kasnak motora doğru hava üflemesi lazım. Soğutmayı motora doğru üfleyerek soğutması lazım. Dönüş yönü çok önemli olmasının sebebi hani bunda ters döndüğü zaman o üflemeyi de yapmıyor. Sistemde bozuk çalışıyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka fazın yönünü belirleyerek kompresörün dönüş yönünü ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ben buradan takıyorum şimdi. Birinci fazı bağlayacağım L1'den. En sonunda çalıştıracağım ve bakacağım. Şimdi L1'i bağlıyorum. Hemen hızlı bir şekilde bağlayayım şunu. Şimdi L1'i bağladım. Sıktım. Şu kabloları taktıktan sonra şöyle hafiften kontrol edin. Sonra yarın bir gün o fazın bir tanesi geldiği zaman tamam, akım koruma şalteri çalıştırmaz. Şey yapar. Ama kablonun ucu çıktığı zaman herhangi bir yere temas, şöyle kontrol edin. Ucu bir yere temas ettiği zaman da yani bunlar gerçekten patlama yapar. Böyle hani burada motoru da bir yere yakabilirsiniz. Şalterde bir yeri yakabilirsiniz. Şu vidaları sıktıktan sonra şu kıstırmaları şöyle tek tek kabloları kontrol edin. Şimdi ben bu kompresörün bağlantısını yaptım. Elektriğe takacağım ama şunu yine kapatayım. Güvenlik amaçlı olsun. Şunu şöyle bir kapatayım. Hafiften şurayı şöyle elimle de bir tutturayım şurayı. Ne olur ne olmaz. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Siz de buna dikkat edin. Şimdi kompresörümüzü çalıştıracağız. Ama çalıştırmadan önce vanalarına bakıyorum. Vanalar bakıyorum. Evet. Vanalar kapalı. Altta bir tane vanası var. Bu alttaki vanasında nedir? Ben onu size söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka günlük olarak, günlük diyorum bakın, her sabah bu kompresörün altındaki şurada bir vanası var. Bakın tam şurada. Bu vanayı açıp kapattım. Bu vanayı açıp suyunu boşaltmanız gerekiyor. Biraz da bu kompresörleri yerine monte ederken ya da koyduğunuz yerde hafiften o tarafta su boşaltma vanası olduğu için hafiften burasını çok hafif bir yüksek koyarsanız hani su o vanaya doğru gitsin ve her sabah da açın altını, vanasını, suyu boşaltın. Çünkü orada boşaltmadığınız su buradan sistemden direkt makinalarınıza gelecek ve makinalarınızda bu su pas yapacak. Yani onu her sabah mutlaka, o vanayı her sabah mutlaka açın. Ben şimdi kompresörü çalıştırıyorum.
Şu an çalıştırırken de size anlatmak istediğim şeyler de var. Evet, taktım. Burada, şurada aç kapa düğmesi var. Evet, açtım. Şimdi kompresörümüzü doldururken ben size yine teknik bilgiler olarak anlatayım. Kompresörümüzde bayağı bir vibrasyon oluyor. Bu vibrasyondan dolayı da alt katta, üst katta bunu hissedebiliyorlar. Şurada da alt tarafına, kompresörün altlarına, buralarda hepsinde şuralarda delikler var. Bu deliklerin altına lastik bir takoz koyup bu lastik takozla o deliklerin altından vidalı bir şekilde bu vibrasyonu bayağı bir düşürüp bu darbe. Kompresörümüz 4 dakikaya yakın, yani sıfırdan komple doldurması 4 dakika. Tahmin ediyorum 6 barla 8 bar arası çalışıyor bu kompresörler. Zaten havalı el aletlerinin çalışma basıncı 6.3 ile 8 bar arasıdır. Bu kompresör de 6.3 ile 8 bar arası çalışıyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu kompresör şu anda çalıştı. 4 dakikada doldurdu ama neredeyse 2, 3, 4 ya da 5 dakika. Bu kompresör şu anda bakın pistonları bayağı bir sıcak. Bunun soğuması gerekiyor. Yani bu soğumadığı takdirde yağ çok ısınıyor. Aynı zamanda kafa çok ısınıyor ve bu ısınmalardan sonra da bu kompresör sarma yapıyor. İşte segman kırıyor. O yüzden kompresörler bir süre çalışıp bir süre dinlenmesi lazım. Bunu niye söylüyorum size? İşinize göre bir kompresör alın. Şimdi benim size söylemek istediğim şu. Beni arayan çoğu kullanıcı, çoğu kompresör isteyen kişi illa bana diyor 12 bar olsun, 12 bar olsun, 12 bar olsun. Bakın 12 bar kompresör demek hava yetiştiren, hava veren bir kompresör değildir. Hava dolduran bir kompresör değildir. Şimdi ben size 12 barı şöyle 500 litreden anlatacağım 12 bar kompresörü. Şimdi bakın bu birinci kafa emiş yapıyor buraya. İkinci kafa emiş yapıyor burada. Üçüncü kafa emiş yapıyor burada. Hepsi beraber tanka basıyor. Yani bunun bastığı da tanka gidiyor. Bunun bastığı da tanka gidiyor. Bunun bastığı da tanka gidiyor. 12 bar bu kompresör 10 bar, 9 bar kademesiz kompresör. Yani tek kademede diye geçiyor bu kompresör. Şimdi şunu söylüyorum. 12 bar kompresör ne demek? Kademeli kompresör 12 bar kompresör ne demek? Bu kompresör, bu kafa, yani bu piston emiyor. Bu piston da emiyor. İkisi beraber bu pistona gönderiyor. Normalde kademeli kompresörlerde burada değil de bakın bunu ben bu kompresörü burada değil de hava girişi burada olsa şu şekilde oluyor. Bu kompresörün ve bu kompresörün emdiği buna geliyor. Bu ne kadar basarsa, bu ne kadar basarsa Buraya hava o kadar doluyor. Yani burada 3 kompresör basıp buraya dolduruyor ama bu iki kademeli bu iki kompresör buna veriyor. Bu ne kadar basarsa ona gidiyor. Yani sıkıştırıyor. Bu kompresörlerin ikisi emiyor, buna veriyor. Bu havayı sıkıştırıp içeri basıyor. O zaman kademeli olduğu zaman kompresör neredeyse yarıdan fazla daha yavaş dolduruyor. Kademeli kompresörler yavaş doldurur ama yüksek basınç yapar. Şimdi yüksek basıncı kim ister? Lastikçiler ister. Kamyon lastiği yapan, bakın lastikçiler değil, büyük kamyon lastiği yapan lastikçiler ister. Bunda neden isterler? Çünkü onların lastiği şişirmesi için 10 bar üstü hava gerekiyordur. Aynı zamanda bir de özel makineler kullanan, özel makineler yani 10 bar üstü hava isteyen özel pistonlu makineler kullanan kişiler kullanması gerekiyor. Bakın, bir kamyon lastiği yapan, iki özel makine kullanan. Onun haricindeki hiçbir firma, ne boyacı, ne tamirci, ne mekanikçi, ne bir fabrika kesinlikle 12 bar kompresör kullanmaması gerekiyor. Ne olur? 12 bar kompresör yavaş doldurur. Yavaş doldurduğu için de sizin hava tüketiminiz çok fazladır ve kompresör devamlı çalışır, devamlı çalışır, devamlı çalışır. Ömrü çok çok hızlı düşer ve çok kısa zamanda arızalar çıkartmaya çalışır. Size çok makineniz, çok hava gerekiyorsa, bakın hep çok diyorum size. Çok makine, çok hava gerekiyorsa siz kesinlikle 12 bar bir kompresör, basınçlı, kademeli bir kompresör almayacaksınız. Siz bu şekilde tek kademeli, kademesi olmayan bir kompresör kullanacaksınız. Şimdi buradan geçiyorum size. Size akım kontrol şalterini anlattım. Motorda yapabileceğiniz bir şey yok, yapacağınız bir şey yok. Kompresörün filtrelerini temizlemeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim bu kompresörün yağ boşaltmasına. Kompresörün bakımına. Bunun bakımı dediğim gibi günlük her sabah bir kompresörün havasını boşaltmanız gerekiyor. Ve havasını boşaltmanız derken suyunu boşaltmanız gerekiyor. Yani ilk aldığınız zaman bir ay sonra, birinci ayını doldurduktan sonra bu kompresörlerde bir rodaj yapmanız gerekiyor. Yani arabanın 1000 kilometre yağını değiştirmek diye düşünün. İçerideki hani imalattan kalan ya da ne bileyim bir çapaklı, pislikli bir şey kalan varsa burada dökülen, işte ilk çalıştırmada dökülen, akan bir şeyler varsa burada kompresörün zaten dibinde toplanıyor. Yapacağınız şey şu. Şu tapayı açıyorsunuz. 1000 kilo yani birinci ayında şunu açıyorsunuz. Buradan bütün yağı boşaltıyorsunuz. Sonra 20-50 motor yağı, 10-40 motor yağı, araba motor yağı, bildiğimiz motor yağları 20-50, 10-40 motor yağını alıyoruz. Buradan yağ boşalttık komple. Bir 20-50 motor yağını koyduk. Yani yaklaşık 1 litre, 1-1,5 litre, en fazla 1-1,5 litre arası yağ alıyor. Buradan açtık, boşalttık, tapayı kapattık. Sonra motor yağını 20-50 ya da 10-40 motor yağını aldık. Şurada bakın her kompresörün şu Şurada kırmızı bir nokta vardır. O kırmızı noktanın hafif üstüne kadar doldurduğunuz zaman motor yağını bitti. Başka bir şey yok. Yani bunu 6 ayda yapın, 3 ayda yapın, 8 ayda yapın ama çok fazla uzatmayın. Ne kadar kısa tutarsanız kompresörünüzün ömrü o kadar uzun olacaktır. Buraya gelelim. Şimdi burada bu gördüğünüz parça check valve'tir. Yani bu kafalardan çeken hava bu check valve'den tanka dolar ama tank bu havayı geri vermek istediği zaman bu check valve havayı geri bırakmaz. Sonrasında ben size bunu anlatayım. <clears throat> Bu parça da önemli bir parça. Bu parça basınç şalteridir. Yani bu parça çok, yani kompresördeki en önemli birincisi akım kontrol, ikinci önemli parça da budur. Bu basınç şalteri kompresörün 6 bara düştüğü zaman çalıştıran, çalıştırıyorum diyen, 8 bara geldiği zaman da ben artık durduruyorum diyen parçadır. Kompresörünüz çalışıyor çalışıyor durmuyorsa ve basınç da artık normalde o 8 barlarda duruyorsa, 8 barın üzerine doğru çıkmaya devam ediyorsa ve durmuyorsa bu parça bozulmuştur. Bu parçanın değişmesi lazım ve bu parçaya çok dikkat etmeniz lazım. Bu durdurmazsa kompresörünüz uzun süre devamlı çalışır. Şimdi bir de şu var. Yani düşünün işte 8 barda durması gerekiyor. 10 bar olmuş, 11 bar olmuş durmuyor. İşte bu parçanın sebebidir. Ama yine de kompresörler işte bu bozulduğu zaman kompresörler çok aşırı çalışıp patlar mı? Hayır, patlamaz. Şurada bakın. Benim yaptığım şey ne? Şu anda bu kompresör 8 barda ama ben bu emniyet ventilidir. Bu 8 barda işte bu ventil 9 bara 10 bara kadar ayarlanmış bir parçadır. Emniyet ventili. 9 barın işte 8 barın 8,5 bar 9 bara geldi. Daha fazla dolduruyor ya bu parça. Bu sefer bunu yapar. Ya ben elle çekiyorum ama tabii siz elle çekmeyeceksiniz. Kompresör doldurdu. 9 barın üzerine çıkmaya başladı. Bu ventil açar ve havayı tahliye etmeye başlar. Ha siz bana şunu diyor. Bana şunu soruyorlar. Ya ustam işte kompresör çalışmaya hiç durmuyor. İşte oradan hava kaçırıyor. Yani bu parça bozulmuştur. Ya bu emniyet ventillerinde de biraz Çin malı min malı da ventil koyan firmalar da var. O yüzden de bu ventillerde işte 7 barlık bir 9 barlık bir ventil diyorlar ama 7 barda açıyor. Bu da yani bu ventili söküp orijinal bizden bir tane orijinal bir tane iyi bir ventil alıp, emniyet ventili alıp bu işi çözebilirsiniz. Bakın emniyet ventili, akım kontrol şalteri, bunlar çok önemli parçalardır. Şimdi ben akım kontrol şalterinden size kompresörün basıncı nasıl düşürürüz? Kompresörün basıncını nasıl yükseltiriz? Size bunu göstereyim. Şimdi şu anda elektrik var. Normalde şu anda kompresörde elektrik var. Ben şimdi şuradan kompresörün elektriğini kapatıyorum. Ama sizin yapmanız gereken şey, ben kapattım. Sizin yapmanız gereken şey fişini çekin. Mutlaka ama mutlaka fişini çekin. Buradan ben de kompresörün fişini çektim.
Şimdi şurada bir cıvatası vardır bunun. Bu cıvatayı yavaşça şuradan açıyorum. Güzel. Şöyle açtım. Çıkardım. Evet. Şu parça. Şu parçaya bir yakınlaş. Şurada bakın artı ve eksi. Artıya doğru çevirirsem kompresör der ki 8 bardan artık beni 9 bara ayarladı ve kompresör 9 bara çıkartır. Ben bunu eksiye doğru çevirdiğim zaman da 8 barda duruyorsa 7 bara doğru, 7 barda durur. 6 barda durmak istiyorsanız eksiye doğru 2 tur ya da 3 tur daha çevirin. Zaten buradan kaç bar doldurup doldurmadığını göreceksiniz. Bakın ben bunu 2 bar daha çevir, 2 tur daha çevirdim. 2 turdan biraz daha fazla çevireyim. Şöyle kapattım. Mutlaka ve mutlaka bunlara dikkat edin. Güzel kapatın. Şöyle şuradan geri sıktım parçayı. Şu an 7 bar gibi. Şöyle. Şöyle fişi takıyorum. Taktım fişe. Çalıştırdım. Şu an çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Bu kompresör şu anda aslında 9 bara çıkartması lazım. 8 bardan 9 bara çıkartması lazım ama kompresör şu anda şartlanmış vaziyette. Diyor ki ben 6 barda çalışırım. Bakın şuradan tut şuraya Ekrem. Evet. 6 bara geldi. 6 bara geldi ve makine çalışmaya başladı. Şimdi ben devam ettireceğim kompresörden. Siz böyle çok fazla böyle bu kompresörü çalışırken bu şekilde kapatmamanızı tavsiye ederim. Ben sadece anlattığım için, anlatmak için yapıyorum bunu. Evet, kompresörümüz 6 barda başlamıştı. Bakın önce de ilk durduğunda 8 bardı. Ben orayı, yani 8 barın biraz daha altındaydı. Ben o artıya doğru 2 tur çevirdiğim zaman 8 barın üzerine doğru, yani 8,5 bar oldu. 8 barla 9 bara, 8,5 bara geldi. Yaklaşık 30 saniye bir dakika falan, tam yani bir dakika bile sürdü sürmedi, komple doldurdu kompresörümüz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Buralardan hava alıyorlar kullanıcılar. Buralardan hava. Tamam, buralardan hava alıp buralardan aldığınız, şuradan aldığınız havayla çok fazla verim alamazsınız. Şu iki parçadan aldığınız havayla çok fazla verim alamazsınız. Ya çoğu firmalarda görüyorum.
Koskocaman böyle büyük büyük kompresörler kullanıyorlar ama ne bir doğru düzgün havalı tabancaları çalışıyor, ne bir doğru düzgün cırcırları çalışıyor ya da yani havalı el aletleri doğru düzgün çalışmıyor. İşte sebebi şu. Burada böyle bakın kıldır kıcık böyle çıkışlar var. Ya bu çıkışlar en fazla sadece işte bir hava tutarsınız. İşte başka bir iş için değildir. Bu çıkış da öyledir. Bir hava tutarsınız ya da ne bileyim size yani ufak bir makine çalıştırırsınız ya da bir pistonlu bir makineyi çalıştırırsınız. Asıl çıkışınız burası. Asıl çıkışı buradan almanız gerekiyor. Kompresörün tankından. Bakın şimdi bu tanktan siz hava aldınız. Aldığınız havanızı bir plastik boru tesisatıyla kullanacağınız noktalara şirketinizde ya da iş yerinizde, atölyenizde plastik boru tesisatıyla dağıtın. Ve kullandığınız boru tesisatı en kötü 3 çeyrek olması gerekiyor. Yani 3 çeyrek olması şu. Bu makinelerde tabi basınç önemli. Burada iyi bir basıncınız var. Büyük bir barajınız var ve barajın içi su dolu. Ama barajdan suyu öyle bir çıkartıyorsunuz ki incecik bir delikten. İşte o şunu yapıyor. Kompresörünüz ne kadar iyi havalı, ne kadar büyük olursa olsun havanın akışı yani debi akarkenki basıncı çok önemli. Yani o yüzden de bir plastik boru tesisatı ve o plastik boruya şimdi bir plastik boru tesisatı çekmiş kullanıcı. Bana diyor ki ya benim makinalarım kötü, benim makinalarım güzel çalışmıyor. Ya bir tane plastik boru tesisatı çekmiş güzel. Bakıyorum tesisat da güzel ama buradan o plastik boru tesisatına giriş ince böyle 8 milim incecik bir hortumla yapmış. Yok, çalışmaz, makineniz çalışmaz. Buradaki giriş en kötü yarım parmak olması gerekiyor. Hortum takıyorsanız ya da bir 3 çeyrekten buraya bir giriş yapmanız gerekiyor. Ve yine söylüyorum, tabancayla hava hortumu yani tesisat arasındaki hortumunuz da mutlaka kalın olması gerekiyor. Kıldır kıcık böyle incecik işte oradan bulma, buradan yamama, buradan takma hortumlar, aparatlar, ara aparatlar kullanmayın. Bunu kullandığınız takdirde kompresörünüz ne kadar büyük, ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar iyi hava üretirse üretsin, hava akışı düzgün olmadığı için makinalarınızda istediğiniz verimi alamayacaksınız. Kompresörle ilgili bizim verdiğimiz kompresörler 2 yıl garantilidir. 2 yıl garantisi vardır bu kompresörlerin. Başka anlatacağım başka bir şey kalmadı. Yağ bakımı nasıl yapılır size onu anlattım. Kademeli kompresörle normal kompresör arasındaki seçimi anlattım. Çünkü kesinlikle yine söylüyorum, kademeli bir kompresör, lastik, kamyon lastiği yapmıyorsanız ya da yüksek kademe, yüksek basınç bir makinenin yüksek bir basınca ihtiyacı yoksa kademeli kompresör kesinlikle almıyorsunuz. Bu şekilde. Hava filtrelerini değiştirmelerinizi nasıl, ne zamanlarda değiştirmeniz gerektiğini söyledim. Suyunun nasıl alınacağını anlattım. Hava tesisatının nasıl yapılacağını anlattım. Bu makinelerden, bu ürünlerden de bizden fiyat alıp diğer bu Şirketimize gördüğünüz, firmamıza gördüğünüz diğer ürünlerle ilgili fiyat bilgisi alabilirsiniz. Bunun haricinde size bir şartlandırıcıdan bahsetmek istiyorum. O şartlandırıcıyla da ilgili bir video çekeceğim. Şartlandırıcının ne işe yaradığı ile ilgili. O videomu da izlemenizi, takip etmenizi isterim. Teşekkür ederim.